Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Simsimi ile konuşacağız. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan yapıyorum zaten. Simsimi PC diye bir tane şeyden. Bu arada arkadaşlar ilk gösterim olarak ayarladığım şey vardı. Onu hep ikinci demişsiniz. O yüzden ikinci yaptım. Hemen yapalım.
Sandalye sen yukarıya çık diye değil, oturmak için ya.
Bu arada arkadaşlar arka tarafta ne sesler geliyorsa onun için özür dilerim. Merhaba diyerek başlayalım.
O sandalyeyle sen düşersin.
Merhaba.
Bak daha önce iki kere düştün.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim?
Lan kızım düşersin.
Yardıma gerek yok diyelim arkadaşlar. Neden? İşte. Peki. Biz de bir peki yazalım bakalım. Harika. Harika derken ne diyor? Neyse. Arkadaşlar bu arada neredesin dediğinde bazen tam arkandayım falan diyor. Ben bir kere denedim. Tam arkandayım diyordu. Bir baktım yok. Yalancı dedim. Neredesin diyelim. Kendimi bulamıyorum diyor arkadaşlar bazen. Neredesin? Ama arkadaşlar bu versiyonda değil. Simsimi PC'de değil. Mobilde. Tekrar tam karşındayım diyor. Neyse. Ne alaka yazalım. Yeah yazalım. Selfie çekelim mi? Yok canım. Video. Çay alıp gel. Arkadaşlar manyak bu ya. Sohbet robotu oluştur yeri var arkadaşlar bu arada. Ben bir türlü yapamadım. Çay çay. Çaysız çaysız olmaz. Değil mi? Yazalım. Facebook'ta rebot kendini beğendin mi? Hayır. Tamam. Bize damam yazalım. Damam. Sabahları güne su içerek başlamak önemli. Yo. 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 Yo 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 yo. Arkadaşlar çok saçma oldu. Şimdi bir de şöyle yapalım. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Öl diyelim. Ne desem bilemedim ki. Kendini öldürür müsün diyelim.
Kırmızı desek. Sabahları aynen yazalım. Ne desem bile. Arkadaşlar ben de anlamadım ne demek istediğini. Şöyle biraz yukarı gidelim. Heh. Bakın arkadaşlar, sen çocukları kaçırıyor musun yazalım. Abone ol mu? Mal diyelim. Ne kadar İsmi çok anlamlı diyor. Sen malsın. Böyle de demek hiç şey olmaz aslında ama. Gerçekten çok saçma arkadaşlar.
Öyle havada öldüremezsin. Yere olsa böyle.
Salak yazın, lütfen bu şekilde konuşmayınız. Salak. Salak. Dedim sana. Yani yanındaki ne diyelim. Bu ne? Bir linke gidelim bakalım arkadaşlar. Bu ne yani? Seni izliyorum demek istiyor arkadaşlar. Ama yalan söylüyor. Beni izliyor musun? Ne desem bilemedim ki. Benim kanalıma abone olanlara arkadaşlar şu an bunu şaşırtmaya çalışıyorum. Takipçi geliyor. Arkadaşlar öylesine yazdım, bakın ne cevap verecek diye. Ne yapıyorsun? İyi. Müthiş. Çok hızlı yazıyorsun. Kedin var mı? Arkadaşlar ona dediklerini yazıyor. Bunlar boş işler. Keyifler nasıl? Yok canım zıkkım. Neyse verdiği linke gidelim bakalım ne diyor. Yine mi kamera? Tövbe tövbe. Sohbet robotu oluştur diyorum arkadaşlar.
Bakalım ne olacak. Bu ne ya? Türkçe diyelim. Creator Robot. Sohbet botu oluştur. Chat oluştur. Oluştur diyelim. Bakalım. Chat botun adı. Arkadaşlar ben salak koymuştum ama Simsimi koyacağım. E-posta simsimi
Korkmuş, üşüyen çıplak bir çocuk.
simsimi at gmail ay rebot nokta m yazacağım. Simsimi koyalım onu da. Simsimi enter. Simsimi kayıt ol diyelim. Password yanlışmış. Zaten kafada sıktık ki arkadaşlar, neyse kendi e-postamı vereyim. Buraları kesiyorum. Evet arkadaşlar, şu an geri geldim. Tamam dedim de olmadı herhalde. Simsimi geri koyalım. Burayı tekrar kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kabul etmedi. Ben de bu yüzden şey yaptım. Kapattım. Ama Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Discord'umuzu göstereyim. Açıklamaya linkini koyacağım bu. Linkini koyacağım. Bye bye. Bu arada arkadaşların kanalına da koyacağım. Bye bye.